cenneti kadınlar için eşlerine sevgiyle tutkun ve hep yaşat inşallah. Ya Tutku olmak zaten anlamı yok. İnşallah. Oraya geriye et kalır. Yani et sevgisi olur. Evet, Olmaz. Tutku çok önemli. Sevgi önemli. Allah korkusu, Allah'a iman, vicdanın temiz olması, samim olmak, kalbinin temiz olması, Allah'tan hakkıyla korkmak. İnşallah. İnşallah. Kuran'ın hükümlerine titizlikle uymak. Sürekli vicdanının sesini dinlemek. Zalim kaddar olmamak. Egoist bencil olmamak. Çıkarcı olmamak. Egoist bencil olun bitti. Evet. İnşallah. Egoist bencil dünyada sürünür. Ailete de perişan olur. Evet sevgiyi çok istiyorlar ama aynı zamanda bencil de olmak istiyorlar, çıkarcı da olmak istiyorlar. Onunla birlikte de olmuyor. Evet, değil. inşallah. Kızlarda da erkeklerde bunu görüyoruz. Evet. evet. Bir türlü sevgi bulamadığını söylüyor. kardeşim evet. yoğun onu evet. egoist bencil değil misin? Evet. E tam karşındaki egoist oluyor işte o zaman. Evet, evet. Egoist bencil olmazsa o zaman Allah sana sevgiyi yaratır. İnşallah. i̇nşallah. i̇nşallah sevgiyi tesadüfen bulurum zannediyor onlar. Evet. Yani bir gün bir yerde rastlar. Abi ki sevgi onunla beraber yaratılıyor. Onun ahlakıyla birlikte yaratılır. İmanıyla yaratılır. İmanlıysa sevdiği insanlar, aşk, tutku hepsi beraber blok yaratılıyor. O zannediyor ki sokakta gezerken bir gün bir rastladım diyor. Hani şarkılarda var rastladım, sinse diyor. Ya. Rastlama değil. Bütün yaratılır. Evet. İyi bir müminse inşallah, onu Allah aşıklarıyla yaratır. İnşallah. i̇nşallah. i̇nşallah. Hakiki müminse, mesela Peygamberimiz güzel insandı, güzel evet. ahlaklıydı. Allah onu aşıklarıyla yarattı. Maşallah. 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 Hanımlar hep âşıktı ona. İnşallah. Müminler coşkuyla seviyorlardı. Yaratılışı öyleydi. İnşallah. Bütün. Maşallah. Rastlantı olarak sevilmiş değildi. Nefret ediliyor, dejen zihniyetli kadın veya erkeklerden. O kadın öyle nefret edenleriyle birlikte yaratılır. Ya çırpınıyor, çırpınıyor nefret edenlerden kurtulamıyor. Çünkü kaderinde yapışık yaratılmış. Ya diyor nasıl yap oluyor da kurtulamıyor, Kurtulamazsın. Egoist bencilsin, sevgisizsin, merhametsizsin. Her şeye kötü gözle bakıyorsun. Her şeyin kötü yönünü görmeye çalışıyorsun. Karanlık bakıyorsun. Bir şeyde hayır görmüyorsun, hayır gözüyle yaklaşmıyorsun, vicdanın sesini dinlemiyorsun. İçin fesat, dışın fesat, sözün fesat, Allah da sana sürekli fesat sunuyor. Yaratı dışında var fesatlık. O olmamış olsa her yerin nur olur. Hocam siz de mesajlar geliyor. Biz sizi çok seviyoruz. Evet. Müslümanlığınızı. Maşallah. Allah. Allah. Ben sevenlerinle yaratıldım. Elhamdülillah. Evet, maşallah. maşallah. Rastlantı olarak sizi bulmuş değilim. Tabii, tabii maşallah. ki. Maşallah. Bile Bile Siz de beni rastlantı olarak bulmuş evet. deyiz. Evet. Biz birlikte yaratıldık. Tabii ki. Maşallah. Ahirette de birlikteyiz. İnşallah. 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 Sen dünyaları versen onları kalplerimiz başına Allah onları kalplerimiz başına bak. Onlar kardeşliğe uğraşırlar. İşte kaderde Kader. olur. Kader. Kader. Hocam bir hadiste kadınları sevmek peygamberlerin ahlakındandır diye bildirmiş peygamber efendimiz. Maşallah. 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 Başka bir senin gibi badem şekeri sevmemek <laughs> zaten çok zor. Maşallah. <laughs> maşallah. Ancak gafil olur. Evet. Zalim olur. Evet. evet, evet. Egoist olur, bencil olur. Allah kalbine sevgi almıştır, onda olur. Evet. Ama normal bir insan, evet. normal bir mümin seni çok sever. Evet. Maşallah. Maşallah. Ama ben çok fazla seviyorum. Maşallah. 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 Bazı sevgiyi tatmamış genç kızlar çok kıskanıyorlar sizi. Evet. <laughs> Çünkü arıyor etrafta sevgi ama şimdi kendi egoist ve tehlikeli olunca Allah karşısına çıkarttığı kişiler de egoist ve tehlikeli olarak yaratıyor. Evet. Evet kendisi oyuncu olunca karşıdaki de oyuncu oluyor. O elinde telefonla sürekli dalavere peşinde oluyor. Öbürü de elinde telefonla dalavere peşinde oluyor. Elindeki telefonla sürekli fesat yayıyor. Fitne yayıyor. Mümin elindeki telefonla sürekli hayır bereket yayar. Bilgisayarından hayır bereket yayar. Ama fesat insan sürekli bilgisayarından da fesat yayıyor. Ağzından da fesat yayıyor. Her yerden fesat yayıyor. Haliyle de fesat yayıyor. Suratında da fesatlık var. Bakışlarında fesatlık var. Ses tonunda fesatlık var. Müminin yüzünde hep hayır. Hep nur. Yazılarında hayır. Sözünde hayır. Sürekli bereket nur içinde oluyor. İnşallah. Evet. Nefrete insanın sürüklenmesi çok kolaydır demiştiniz. Nefret ve öfkeye sürüklenir ama sevgiyi e, elde etmek için emek gerekir demiştiniz. Sevginin o kadar çok şartı var ki. Bir kere hem en başta Allah'tan korkması lazım. İnşallah. İnşallah. Allah'a iman etmesi lazım. Vicdanlı olması lazım. Temiz bir kalbe sahip olması lazım. Dürüst olması lazım. Yalan söylememesi lazım. İyi niyetli olması lazım. Hep hayır düşünmesi lazım. O zaman Allah ona sürekli güzellik gösterir. İnşallah. Sürekli sevgi gösterir. Öbür türlü dünya ondan kaçar o kovalar. Bütün ömrü kovalama geçiyor. Yoruldum koşa koşa diyor ya ayrılığın peşinden. Kırıldı ümitlerim diyor. Bak ümidi de kalmıyor. Halbuki Allah ümit kesmeyi haram kılmış. Evet, i̇nşallah. Yani. Hocam, Allah ayette şöyle bir şey inşallah. Şeytan ağlasın. İnkar edenlerin örneği e, dümdüz bir arazideki e, seraba benzer diyor. Susayan onu bir su sanır ama yanına ulaştığında bir şey bulamaz. Sadece Allah'ı bulur inşallah. İnşallah. Mahsun, maşallah. maşallah.